Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte daha farklı bir video çekeceğim. Bildiğiniz gibi Grow Castle ben normal oynuyorum, maç atıyorum falan. Şu kendi krallığımızı kurma yerini falan yapıyorum. Ama bugün full, full maç oynayacağız. Gidebildiğimiz kadar gideceğiz. Bitince hemen tekrar oynayacağız. Bu maç ortalama kaç saniye sürüyormuş? Bir bakalım. Şunu da basalım. kırk dokuz saniye falan. Arkadaşlar bu seriye ne kadar gider bilmiyorum. Belki üçüncü sezon bile gelir. İkinci yılımızda artık üçüncü sezon gelir herhalde. Yanlışlıkla bastım. Alışmışım. O Ali sürmeyen. Arkadaşlar bir ara acı işi popülerdi ya. Sonra ne oldu ben anlamadım ya. Her acı primcileri falan gitti. Bu arada arkadaşlar çok komik bir şey olmuş. Serhat Esmar'la Sabri <laughs> ey, onlar kapışma yapacakmış. Acı işini çok iyi bilmeyen iki kişi. Yani. Arkadaşlar Serhat A S M R anlarım da yani. O normal bir insan yemek yani. Sabri. Sabri'ye de bir şey diyemem. Şimdi yanlış anlamayın. O da şarkı falan çıkartıyor. Ama sanki biraz primci. Çünkü Alfa ve Ali Sürücü'yle ilgili yok acı yorum falan. Kimse bir şey diyemez bu dediklerime. İsteyen, isteyen varsa desin Sabri iyi falan, senden iyi. Sen cevap yazmayacağım. Kalp bırakıp geçeceğim.
Bir de Sabri yorum atıyormuş bu videoya. Çok komik olur. Ama Emerald mı? Ne o video az. Onun videosunu çekmiştim ben short olsun diye. Her video short olmuyordu normalde. Onu short olsun diye onun videosunu çekmiştim. Oldu da niye abone olmadın la falan bir yorum atmış. Güzel bir yorum. Ben şaşırdım gerçekten. Onun yüzüncü videosu falan oldu. Ben de video atamıyordum o zamanlar. Benim videolar bayağı arttı ya. üç yüz altmış iki mi ne oldu? Arkadaşlar kanalımdaki gereksiz videoları sildim. Gerçekten gereksiz olan mesela okul şarkım. O kadar kötüydü ki yani. Süper düper şarkım onun yanında müthiş kalırdı. Direkt uydurduğum kafadan bir şarkıydı yani. Çok saçmaydı gerçekten. Ormanda zor olduk falan. Onları ayarladığım şarkılardı. Sos da öyleydi. Pes etmedim asla. E, sayılabilir. E, bir de şey sildim. Nightmare kötü oluyor. O da saçma videoydu. Başka ne sildim? Ha, Under üç farklı Undertale eleştirisini sildim. O da saçmaydı yani. Arkadaşlar bir ara bir şey olmuştu. Emerald falan kanalı kapatmıştı. Ondan sonra benim de videom gitmişti. Sonra kanalı geri açtı, geri geldi video. Yani anlayamadım pek. altmış elmasım var ama neyse. Videodan sonra kullanırız. Ateş büyücüsü. Hı. Arkadaşlar bu arada daha yeni Samet Güngör izleyip videoya başladım da. Hmm. Sizin takip edip abone olmadığınız kanallar var mı? Benim vardı mesela Exo Alperen. Onun her videosu çıktığında izliyordum. Adını yazıyordum ama abone olmuyordum. Çünkü yani abone olunca para gitmediğini biliyordum da o zamanlar gene de olmuyordum.
Benim gibi yemiyorsun. Benim gibi yemiyorsun. Acılara yürüyor korkmuyorum. Acılara yürüyor korkmuyorum. Arkadaşlar bir de Grow Castle'da paralı şeyler de var. Yani her oyunda olduğu gibi. Ama şurası oyundaki parayla olsaydı mesela e, on bininci wave'e geldiğimizde ve bir milyon bir milyar paramız olursa orayı açabilecek olsaydık. Kendimin yapamayacağı şeyleri de söyledim yani. Ona göre yapabilirsin Grow Castle ama yüz T L mi yüz dolar mı? Ne bilmiyorum ki ne kadar. Ama yüz dolarsa gerçekten fazla biraz. Ha, evet arkadaşlar devam ediyoruz. Ne kadar wave geçtim ben bu videoda ya. Ee, daha konuşacak başka konu var mı? Ee, şey. Arkadaşlar bu arada yani Dedeli oyunları ben çok dört yıldır falan tanıyorum ama gerçekten çok tanınan bir kanal değil. Yani ne böyle bilmiyorum. Bence çok fazla videosu var ve çok güzel bir kanal. Samet Güngör de onun gibi. Bence onlar daha çok aboneyi hak ediyor ama gidip mesela ne diyeyim Berat Ali abone oluyorlar. Saçma yani. Arkadaşlar Grow Castle'da en sevdiğiniz karakteri de yazabilirsiniz. Az kalsın videoyu bitiriyordum lan. Oha, çok korktum. Arkadaşlar benim Elizabeth. Çok güzel, fena sıkıyor yani. Okçular da güzel. Yani artık bıçakçılar da.
Arkadaşlar gerçekten o videodan sonra bayağı oynamışım ben. iki bin altı yüz altmış dörtte mi neydim? Şimdi beş binlerdeyim. Arkadaşlar video gitmesinden korkuyorum. Bu yüzden çok fazla beş bin iki yüz yetmişte bırakacağım. Depolama alanım biterse çünkü çok fena olur. Şu an gerildim birazcık. Sanki çıkıp girince wave'ler kısa, kısalıyor gibi. Niye bu kadar uzadı lan bu? Arkadaşlar şu arbaletin olayını tam çözemedim ben. Ee, okçular çoğalınca arbaletin attığı ok da mı çoğalıyor yani, öyle mi? Şu Necromancer'ın da tam çözemedim. Onu boş verin siz. Adamları mı çoğal? Para kazandırmak için çoğalıyor. Yok o ork mu neydi, öyle bir şeydi. Ne yapıyor ya? Gücünü mü azaltıyor ki? Herhalde öyle bir şey. Parayı da harcarım arkadaşlar ben videodan sonra. Bir sonraki videoya daha az parayla ve daha az elmasla gelirim. Neyse arkadaşlar. Bugünkü videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın ve bye.